Aro, gel oğlum bakayım. Arkadaşlar şimdi on birinci dev için gidiyoruz. Evet, yönünü tayin ettik. Şimdi oraya doğru gidelim. Hadi oğlum koş bakayım. De. Şuradan aşağı atlayasım var aslında. Bir kere de öyle bir şey yapayım. Şimdi göreve gidiyoruz ya. Oğlum at ya. Koskoca ovada gittin ağacı buldun. Evet, çölün ortasında bir vaha bulduk. Oo, brrr. O at durmaz. Bağlasan durmaz.
Evet, bu şekilde buna tırmanıyoruz arkadaşlar. E, tropilerde bir tane meyve yeme tropisi vardı. Hadi hut. Hadi bakalım. Bir tane meyve. Nerede var meyve? Aha, burada. Dur bakayım, ağacı tırmanmaya da gerek yokmuş galiba. Evet, şimdi bakalım tropiyi kazanacak mıyız? Nereye düştü meyve? Evet, yedik. Evet, toprağın meyvesi diye tropi kazandık. Doğruymuş. Ve gücümüz de arttı. Şimdi yolumuza oradan değil. Kılıcı kaldır oğlum. Nerede burası? Bakalım. Tamam. Şuradan ineceğiz galiba. Hoppala, at beni. At at beni. Bir dakika, aşağısı. Aşağısı su mu? Yok, su yok. Su olsaydı atlardık oraya da. Şöyle atla bakayım. Heh, kestirmeden. Kestirmeden öyle öyle. Ee, çok güzel. Aa, fazla kestirme oldu. Dur, kırıldı ayağın, gel. Öldü galiba. Aa, su, ulan suymuş bu ya. Nereye doğru yüzeceğiz? Şuraya doğru yüzeceğiz herhalde. Aa, giriş orada. Suyun altında bir şey yok. Evet, giriş orada. Yok, giriş orada değil de giriş şurası. Yoksa burası mı? Şuraya bakalım önce.
Evet, giriş burasıymış. Bakalım on birinci devimiz nasıl bir şey? O ne ya, kedi mi? Evet, kedi hareketleri fakat boğaya benziyor tipi. Eyvah. Allah, çaktı bize bir tane. Neredeyiz? Kendimizden geçtik. Bu tarafa gidelim. Şuradan bir ateş alacağız. Aha, buradaymış bu. Aha, ateş ee, yaratık vurduğu zaman geldi. Allah, söndü bu da. Bir daha gidelim, yakalım şunu. Hoş. Eşşoğlu eşeği. Yürü. Ne oldun belli lan. Bana bak. Bana hareket yapma. Hareket yapma, yakarım seni. Çıra gibi yakarım. Yürü. O pis gözlerine bakma bana. Evet, kedi gibi kaçarsın. Hadi. Hoş. Aa, fena bak ya. Tırsıyorum. Yürü, o boynuzları bir sokacak. Dünyamız şaşacak. Hadi. Yürü bakayım. Hop. Hop. Aa, ayağa kaydı. Aa, yazık. Hoppala, her yeri kırıldı gitti. Neyse, tamirciye götürürüz.
Hemen biz de arkasından kılıcımızı çıkarıyoruz. Hoppala. Atla oğlum, bir şey olmaz. Atla, sana bir şey olmaz. Lan nereye düştün? Neredesin? Heh, tutun. Tutun, sıkı tutun. De. Ha, rodeo başladı. Aa. Hadi. Oh, sok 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 sok. Petrolü bulduk. Petrolü bulduk. Ya ne kadar da, ne kadar beni dayandı şey yapacaksın? He? So, sokar mıyım buna? Her yerinden fışkırtacağım seni. Fazla sallama beni bak. Başım dönüyor, kızıyorum bak. Aslında görüntü olarak en küçük dev sensin yani. Sana dev demeye gerek yok. Abi boğanın biraz daha büyüsün de. Sallama, sallama. Sakin ol, sakin ol. Brrr, tamam. Oğlum bir dur. Ah, soktum tamam, bir daha. İki tane daha soksam yeter. Bak aşılarını tamamlamamız lazım. Aşılar bitmesi lazım. Hadi bir tane kaldı. Son son aa, bitti. Ah. Heyecan yaptım. Aa, bitti lan. Aa. O. Lan sokacağım şunu, bırak senin. Hayır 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 hayır. İçeri girmek yok. İçeri girmek yok. Oh be. Şimdi gir istediğin yere. Evet, tropimizin adı Muhafız ve Çukur. Ah, yine yakaladılar. Evet, on birinci heykeli de parçalamış olduk.